Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim. Şöyle iple çalışacağız arkadaşlar. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Alize Angora Gold ipim. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına başlıyorum. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10 ve katları artı 3 ilmekte kenarları için atacağız. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 model oldu arkadaşlar. 2, 3, 4, pardon 3 ilmekte kenarlar için atacağız. Bu şekilde modelimi kurdum. Evet arkadaşlar, yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters örüyoruz. Bakın 4 tane ters. Burada şöyle bakın 4 tane ters ördüm. 3 ilmeğimi beraber 1, bakın üçünden bir ilmek çıkarıyorum. Doladım 2, bir ilmek daha ördüm 3. Yani 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış olduk. Bakın İpimi kendim alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine burada 7 tane ters ördüm bakın arkadaşlar. 7 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeği yine şöyle üçünü beraber 1 doladım 2, bir tane daha örüyorum 3. 3 ilmeği beraber ördüm. Bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın burası iki model. Bir model burası, bir model de burası. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. 3, 4 ilmek düz ördüm bakın. Buradaki aldığımız 3 ilmeği ters örüyoruz. Bir ters, 2 ters, 3 ters. Bir düz, 2 düz, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ilmek düz, 1, 2, 3 ilmek ters. 1 düz, 2, 3, 4. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın burası ön yüzü olacak. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 2 ters, 3, 3 tane ters ördüm. Bakın burada bir tersini, bu bir düzümü yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir doladım. Yine böyle iki ilmeğimi beraber dışa doğru bakın örüyorum. Bir ters, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ördüm. Buradan yine iki ilmeğimi şöyle örüyorum. Düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir doladım. İki ilmeği dışa doğru beraber ördüm. 1, 2, 3 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 2, 3, 3 tane düz. Bir ters, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Bir düz, 2 düz, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm bakın. İpimi kendim alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Kenardaki ilmeklerimde bakın 3, kenar ilmeğimde düz olarak ördüm. Sizler modelin altına lastik yaparsınız arkadaşlar. Lastik yakışan bir model. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters, iki tane tersimi ördüm. Bakın burada bir tersle bir düzümü yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz. 2, 3. Bir doladım, iki ilmeği dışa doğru ördüm. 1, 2, 3, 4. Pardon. 3 tane tersimi ördüm. Burada yine iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3. Bir doladım. Düz. 1, 2, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ördük. Bakın. Bir düz, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane düz. Bakın. Burası modelimizin arka yüzü. Burası ise ön yüzü. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters, pardon iki tane ters, bir tersimizi ördük. Bakın burada iki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım. Şöyle düz. Bir tane ters örüyorum. Yine burada iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım. 2 ilmek düz. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. Birinci modelimizi böyle yaptık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek ters.
9 tane ters oldu. Bir düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek ters. Pardon arkadaşlar. 2 tane düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelin kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Bakın. 2, 3, 4 ilmek ters. Bakın 4 tane ters. Burada 3 ilmeğimiz var. En ortada 1, 2, 3. Üçünü beraber 1, 2 düz olarak örüyorum. Bir ters, 2, 3 ilmek, 4, 5, 6, 7. 7 tane ters. Bakın. Burada yine 1, 2, 3 ilmek, 1, 2, 3 ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. Yine kenardaki ilmeklerim, buradaki ilmeğimi, son ilmeğimi düz örüyorum. Yani düz örmemin sebebi şöyle düzgün durması için arkadaşlar. En sondaki ilmeğimi her zaman düz örüyorum. Tavsiye de ederim arkadaşlar. Bakın burada da yine aynı şekilde. Bakın ikinci modelimin kurulumunu yaptım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz. Bu aldığımız ilmekleri 3 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. 1, 2, 3. 1 düz, 2, 3, 4. Bakın 4, 5, 6, 7, 7 tane düz, 1 ters, 2, 3 ilmek ters, 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Burası arka yüzü. Burası modelimin ön yüzü arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, 2, 3, 4, 3 tane ters örüyoruz. Bakın dördüncü ilmeği örmüyoruz. Dördüncü ilmekle yanındaki ilmeği yer değiştiriyorum. Bakın ikisini beraber düz olarak ördüm. Bakın bir doladım, bir düz, bir doladım, iki ilmeğimi sola doğru beraber düz ördüm. Bir ters, iki ters, 3, 4, 5, 5 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğimi yine yerlerini değiştiriyorum. Doladım, bir düz, bir doladım, düz olarak ördüm. 1, 2, 3 tane ters. Bakın. Bu şekilde bakın arkadaşlar, bu şekilde şu ortadaki 7 ilmeğimiz vardı. Her sırada 2 ilmek keserek, yani şu alt kısımda yaptığımız gibi devam ediyor. Modelimizi biz şurada başa aldık. Videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Yani bir modelin kurulumunu yaptım arkadaşlar. İkinci modelimizi de bu şekilde devam ettiriyoruz. Bakın. Daha henüz biraz daha modelimiz ilerlediğinde belli olacak. Fakat ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model. Kesinlikle tavsiye edebileceğim muhteşem, yapımı kolay, çok güzel bir model. Bakın arkadaşlar şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.